Kim ulan bu Sedat Peker?
Ulan kimsin sen?
Bu sözü Sedat Peker Türkiye'deyken söylemek her yiğidin harcı değildi. Şimdi ise söylemeyen kalmadı. Peki sahiden Türkiye'nin gündeminden düşmeyen bu Sedat Peker kimdir? Kimilerine göre mafya lideri, kimilerine göre hayırsever iş adamı, kahraman diyenler bile var. Ama 2002 yılında verdiği bir röportajda kendisine Külhan Bey denmesini sevdiğini söylemişti. Daha sonradansa Reis ismini benimsedi. Sedat Peker ismini yeraltı dünyası aslında uzun süredir biliyor. Halksa onu 2002 yılında ihtişamlı bir şekilde açılışını yaptığı ve birçok sanatçı, siyasetçi, bürokratın katıldığı Öztürkler isimli internet sitesiyle tanıdı. Ey gidi günler ey. O günleri hatırlayanlar varsa siz de yaşlandınız abi söyleyeyim. Yine yakın dönemde Cumhur İttifakı'na verdiği destekle ön plana çıktı. Anlattıkları elbette ki pek çok kişiyi şaşırttı. Hatta öyle ki şaşırmış numarası yapanlar bile vardı. Bugünlerin analizini yapmadan evvel Sedat Peker'in çocukluğuna inelim. Kapat gözlerini Sedat'cığım. Sadece sesime odaklan. Şimdi çocukluğuna ineceğiz. Sedat Peker 1971 yılında doğmuş. Doğum esnasında ilginç bir şey yaşanmış. Doğuma yardımcı olan ebeyi Sedat Peker tekmelemiş. Millet anne karnında tekmeler, adam doğduktan sonra bile tekmeliyor. Ama öyle böyle tekmeleme değil. Kadının burnunun ortasına topuğunu yapıştırmış. Yani ta o zamanlar belliymiş normal olmadığı. Aslen Rizeli. Rize Kalkandere'de dedesi köy ağalığı yapmış. Ağa falan dediğime bakmayın ha. Aynı zamanda köy ağasıdır. Ha bu uşak da dedesine çekmiştir. 13 yaşında boks yapmaya başlamış. Başlamayaydı iyiydi aslında. Öyle deli yapıyor ki bu sporu, vurduğunu indiriyor adam. Bu durum onu deli lan bu modundan alıyor ve Fenerbahçe kulübünde lisanslı sporcu haline getiriyor. Sedat Peker kendi iş dünyasında hayatın hep adaletsiz olduğunu düşünen bir insan. İşte bu yüzden elinden tesbih, belinden silah eksik olmayanlardan. 17 yaşında adam yaralama suçundan cezaevine girmiş. Yıllar sonraysa ismi eski MİTçi Mehmet Eymür'ün himayesinde hazırlandığı iddia edilen MİT raporuyla gündeme geldi. Raporu yayınlayan Doğu Perinçek grubuydu. 1996 yılının Eylül ayında basına yansıyan MİT raporu adeta o tarihlerde deprem etkisi yaratmıştı. O raporda Sedat Peker'in de ismi geçiyordu. Kimlerin geçmiyordu ki hey gidi. Peker'in ismi ülkücü Abdullah Çatlı, Haluk Kırcı, son kabadayılardan olduğu söylenen Drejali lakaplı Ali Yasak ve Bucak aşireti pek çok mensuplarıyla aynı paragrafta geçiyordu. Raporda Emniyet Müdürlüğü'nün PKK ve Devsol gibi terörize örgütlerle mücadele için oluşturduğu bir yapılanmadan bahsediyordu. Ama daha vahimi iddialara göre bu yapılanmalar aslında suç örgütü olarak kurulmuştu. Tabi bu sadece o MİT raporunu hazırlayanların ve MİT raporunda bunlar yazıyor diyenlerin iddiasıydı. İddiaya göre eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar ve müdürlük müşaviri Korkut Eken'in yönettiği bir örgüt vardı ortada. Korkut Eken demişken bir ara cezaevine girmişti bu Susurluk davasından dolayı. O kadar yetenekli bir adamdı ki Avrupa'nın pek çok ülkesinden özel timler geliyordu Türkiye'ye. Korkut Eken özel izinle cezaevinden çıkıyor, o eğitimleri askerlere veriyor ve tekrar cezaevine dönüyordu. Tabii ki bizim devletimizin izniyle. Yani devletler arası anlaşma gereği. Yetenekli adamdı mesela. İşte o MİT raporu ve sonrasında ortalığa saçılan iddialara göre ekibin lideri Abdullah Çatlı'ydı. İkinci isim ise Haluk Kırıcı. Haluk Kırıcı da ömrünü cezaevinde geçirenlerden biri. Sedat Peker'in ismi ise raporda tek satırlık bilgiyle geçiyordu. 1983 yılında Almanya'da bu yapılanmaya hizmet ettiği söyleniyordu. 1992 yılındaysa İstanbul'da hizmet ediyormuş. Suç olarak ne yazmışlar biliyor musunuz Sedat Peker için o MİT raporunda? Ülkücü faaliyetlerde bulunmak. Yalnız orada bir detay var hocam. Onu kaçırmayalım. Şimdi size Sedat Peker'in belki de ilk defa duyacağınız hayat felsefesini söyleyeceğim. Yakınındaki pek çok kişi aslında bunu iyi bilir. Sedat Peker 2002 yılında Aksiyon dergisine bir röportaj veriyor. Orada diyor ki ben MHP'li de değilim, ülkücü de değilim kardeşim. Ben Pantürkistim. Yani Turancıyım. Ne demek Turancılık? Dünya üzerindeki bütün Türklerin ve Türk devletlerinin birliğini savunmak. Zaten aynı röportajda Türk Devletleri Birliği fikrine inanıyorum diyor. Hani deniyor ya Sedat Peker AK Parti hükümeti ile birlikte hareket ediyordu, miting yapıyordu falan diye. İşte o çalışmaların arkasında Sedat Peker'in devletten istediği çok özel bir izin olduğu iddia ediliyordu. Hatta bazı kulis iddialarına göre devletin içinde pek çok bürokratın her söylediğini yerine getirdi, sırf o izni alabilmek için. Peki diyeceksiniz ki ne izni hocam bu bu kadar? Sedat Peker adını tarihe yazdırmak isteyen bir adam kardeşim. Kim istemez ki? Vallahi ben de istiyorum. İşte bu yüzden abi devletten her zaman toprak istedi. Toprak alma izni istedi. Öyle Bill Gates gibi Edirne'den arsa tarla falan değil ha. Sedat Peker açık açık devlete dedi ki Musul'u Türk toprağına katacaksınız kardeşim. Oradaki sivil güç yapılanmasını bana verin. Ermenistan-Azerbaycan çatışmasında Nahçıvan bölgesinde hani Türkiye ile Azerbaycan arasında o 18 kilometrelik bir sınır var ya, işte oradaki toprakları Türkiye'ye katalım. Oranın sivil silahlı güç yapılanmasını bana verin diye izin isteyen bir kişiydi. Tekrar söylüyorum. Sedat Peker tarihe geçmek istiyordu. Belki bir Yakup Cemil olmak istiyordu.
Türkiye'ye yeni toprak kazandırmak ve bu toprak kazanılırken de adını tarihe yazdırmak istiyordu. Hatta videonun başında bahsettiğimiz Öz Türkler isimli internet sitesi de tüm Türkleri bir araya toplamak için kurduğunu söylemişti. Vallahi fena fikir de değildi aslında. Hani az önce bahsettik ya MİT raporundan. İşte o MİT raporu yayınlandı ve örgüt lideri olarak Abdullah Çatlı işaret edilmişti. Yani hedef gösterildi. Ve sadece 40 gün sonra Susurluk'ta bir kaza meydana geldi. Bize göre tüm yönleriyle bakıldığında bir suikastti. Bazı kesimlerse kaza olduğunu iddia etti. Araçta Bucak aşiretinden eski milletvekili Sedat Bucak, eski emniyet müdürü Hüseyin Kocadağ ve Abdullah Çatlı vardı. Bu üçlünün bir arada bulunmasını tüm medya devlet, siyaset, mafya kol kola olarak verdi. Ancak o haberi yaptıran medya patronlarının da devletten, siyasetten, mafyadan dostları vardı. Sedat Peker'in adı bu kez Susurluk kazasından sonra hazırlanan Susurluk raporunda yer aldı. Başbakanlık Teftiş Kurulu Başkanı vardı o dönem. İsmi uzun süre gündemde kalmıştı. Neydi? Kutlu Savaş. Evet Kutlu Savaş. Unutuyor insan tabii. 1997'de hazırlanan raporda Sedat Peker iddiaya göre Tuğgeneral Veli Küçük Paşa'yla ve Türkiye'de derin devletin tetikçisi olarak bilinen, kendisinden efsane olarak bahsedilen Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ile pek çok kez telefon görüşmesi yaptığı iddia edildi. Tabi Sedat Peker'in ismi artık bir kere derin devlet olarak anılmaya başlanmıştı. O da artık derin devletin çarklarından bir tanesiydi. Ve derin devlet ya da mafya ile ilgili herhangi bir şey olduğunda hemen koy sepete yapılıyordu. Bu kez yıllar sonra Ergenekon iddianamesinde yine Sedat Peker'in ismini gördük. Ancak daha öncesinde de vardı. İstanbul Eski Emniyet Müdürü Hasan Özdemir göreve geldikten sonra çok ciddi bir operasyon başlatmıştı. Sedat Peker, Alaaddinçakıcı, Sedat Şahin gibi isimleri tutuklattı. Suç örgütü lideri olmak iddiasıyla yargılanmalarını sağladı. O dönem Alaaddinçakıcı kırmızı bültenle aranıyordu. Sedat Peker'i tanıyan bilir. Milli ve manevi konularda çok hassastır. O dönem TGRT ekranlarında Oğuz Atak isminde bir barmen haberlerde yayınlanmıştı. Sırtında Allah dövmesi, barlarda çıplak bir şekilde, yani yarı çıplak bir şekilde Allah'ın ismiyle dalga geçtiği iddia ediliyordu. Bu görüntüleri Sedat Peker de izlemiş ve Allah ile din ile dalga geçilmez diyerek tepkisini göstermiş ve iddiaya göre Oğuz Atak isimli barmeni iki adamına öldürtmüştü. Tabi Sedat Peker'in öldürttüğüne dair delil bulunamadı ama Oğuz Atak iki kişi tarafından 5 kurşunla Bebek Parkı'nda köpeğini gezdirirken çıkan tartışma sonucu öldürülmüştü. Barmen Oğuz Atak'ın cenazesi Bebek Camii'nde kıldırılmak istendi.
Ama imam dine hakaret ettiği gerekçesiyle Oğuz Atak'ın cenazesini kıldırmak istemedi. Yakalanan kişiler Peker'e yakın olduğu için onun yaptırdığı söylendi. Oysa cinayeti işleyenler ekranlarda gördükleri ve hazmedemedikleri için kavga sonucunda öldürdüklerini söylemişlerdi. Yani cinayet bir şekilde Peker'e kalmıştı. Peker bu olaydan sonra Romanya'ya gitmişti. Daha sonra ise tutuklanarak Türkiye'ye getirildi. Hakkında yine organize suç örgütü kurmak ve yönetmek suçlarından 7,5 yıla kadar hapis istendi. Sedat Peker tutuklanmıştı ama tutuklandıktan sonra da gündemden düşmüyordu. Cezaevinde kendisine özel oda yaptırdığı, televizyon, spor aletleri, özel buzdolabı gibi pek çok şeyi getirttiği iddia edilmişti. Hatta bir de kokoreç makinesi getirmişti. Ya adam kokoreç makinesi sokmuş cezaevine. Ya bu Türk erkeklerinin kokoreç sevdası ne olacak abi ya? Ya şey hacı abi baksana. İki kokoreç söylesene ya, video bitince şey yapalım, yiyelim onu. Oğlum bak burayı kesin ha, yayınlanmasın. O zaman hakkında çıkan bir iddia daha vardı. Bulunduğu koğuşa birçok elektronik eşya getirmişti. Hatta öyle ki Türkiye'nin pek çok cezaevinden Sedat Peker'i bizim cezaevine gönderin diye imza kampanyaları düzenlenmişti o dönem. Ve hatta Kurtlar Vadisi'nin bir bölümünde Süleyman Çakır karakteri cezaevine girmiş. Aynı Sedat Peker hakkında iddia edilenlerde olduğu gibi Süleyman Çakır'ın da odası dizayn edilmişti. Yani Sedat Peker'den esinlenmişlerdi. Ve hatta o dönem Süleyman Çakır'ın gerçekte Sedat Peker'i canlandırdığı da iddia edilmişti.
Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur.
1999 yılında, yani cezaevine girmesinden 9 ay sonra serbest kaldı. Ama 2000 yılında tekrar cezaevine girdi. Hani o çok konuşulan ve Sedat Peker Alaaddinçakıcı Savaşı denen olay var ya, işte o tarihlerde başladı. Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı'nın yeğeni Kenan Ali Gürsel'in de aralarında bulunduğu 8 kişiyi öldürttüğü iddia ediliyordu bu kez. Öldürense Hakan Çillioğlu isimli kişiydi. Bu olayda Sedat Peker azmettirici olarak kabul edildi. Çakıcı açıklama yaptı. Bunlar yapanların yanına kalmaz, bırakmayız abi dedi. Sedat Peker ise Alaaddinçakıcı ile aralarını bozmak istediklerini söylüyor ve bir mektup yazıyordu. Mektupta ben yapmadım abi diyordu. Zira o dönem Alaaddinçakıcı da ülkücü camianın içinde hürmet edilen ağabey olarak tanınan bir isimdi. Ki hala öyle ama Sedat Peker de Çakıcı ile karşı karşıya gelmek istemiyordu elbette. İki taraf da aynı dünya görüşünü savunuyor. Ülkücüler niye karşı karşıya gelsinler ki? Aslında Sedat Peker doğru da söylüyordu galiba. Çünkü Kenan Ali Gürsel'in öldürülme olayı gerçekleşmeden önce aynı cezaevinde Gürsel'i öldüren Hakan Çillioğlu ile husumetleri olmuştu. Yani kendi aralarında zıtlaşma, sürtüşmeleri vardı uzun süredir. Hatta bu husumetler Koğuşlar arasında çatışmaya bile dönmüştü. Sedat Peker veya Alaaddinçakıcı ile hiçbir bağlantısı yoktu olayın. Ama öldüren Sedat Peker'in adamlarından biri, öldürülen taraf Alaaddin Çakıcı'nın yeğeni olunca iş değişiyor. Yani medyanın da sayesinde bu iş biraz mafya çatışmasına döndü ya da mafya hesaplaşmasına döndü. Olayın aslında tek bir bağlantısı vardı. O da Alaaddin Çakıcı'nın yeğeni olması. Diğer grubun başı olan Hakan Çillioğlu'nun da cezaevine girmeden önce bir dönem Sedat Peker'e yakın oluşuydu. Hatırlarsanız Sedat Peker de Bayrampaşa cezaevinde bulunduğu dönemde Peker'i destekleyen, hürmet edenlerden biri de Hakan Çillioğlu. İşte bu durum ona Peker'in adamı denmesine sebep olmuştu. Bilirsiniz böyle işlerde nam önemlidir. Hatta o dönem bazı kişiler Sedat Peker'in adamıyız diyerek iş adamlarından para toplamaya başlamıştı. Ve bu iş o kadar yayıldı ki elini sallasan Peker'in adamı olduğunu iddia eden birine değiyordu. Tabi Sedat Peker de bu duruma sessiz kalmadı. Gazetelere bir ilan vererek kişileri tanımadığını, isminin kullanıldığını söylüyordu. Ekim 2004'te bu kez de Kelebek operasyonunda tutuklandı Peker. Gerekçe yine aynıydı. Organize suç örgütü kurmak ve yönetmek suçundan 62 yıla kadar hapsi isteniyordu. Ve bu tutuklama sebebiyle yaklaşık 10 yıl cezaevinde kaldı. Daha sonra karşımıza bu kez Sedat Peker Ergenekon davasıyla çıktı. Artık sanırım Ergenekon davasının bir kumpas olduğunu kabul etmeyen, bilmeyen yok. İşte bu davada ismi derin devlet ile anılan herkesi, ismi mafya ile anılan herkesi aynı yere topladılar. Adeta bir budama operasyonu yapıldı. Kimler yoktu ki o davanın içinde? Sedat Peker de bir şekilde bu davaya monte edilenlerden bir tanesiydi. Hatta Ergenekon davası iddianamesine göre Sedat Peker örgüt lideri olarak kabul edilen Veli Küçük ile tanışıyor diye davada yer alıyordu. O davanın savcısı olan Zekeriya Öz ise halen FETÖ sanığı olarak vatana ihanetten arananlar listesinde. Sedat Peker Ergenekon davasında 10 yıla mahkum edildi. Ancak daha sonra Ergenekon tutuklularının sürelerinde indirime gidilmişti. İşin rengi değişiyor, bunun bir kumpas olduğu anlaşılıyordu. Sedat Peker ise 2014 yılının Mart ayında tahliye oldu ve o tarihten itibaren de bir daha cezaevine girmedi. Sedat Peker artık kendine yeni bir imaj çiziyordu. Videonun başında söylediğimiz gibi bütün Türkler bir bayrak altında toplanacak. Buna da Türkiye liderlik edecek ve bu hedefi de Tayyip abi başarır diyordu. İşte bu yüzden cezaevinden çıktıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na her zaman destekler verdi ve mitingler düzenledi. Ve o tarihlerde çok ilginç bir şey oldu. Sedat Peker resmi olarak isminin başına Reis kelimesini ekledi ve ismi resmi olarak da Reis Sedat Peker oldu. Bir husus daha var. Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da bu konuyla ilgili üzerine çok gidilmişti. Reis Sedat Peker'e verilen devlet koruma kararı. Sedat Peker'e 2015 yılında bir haber gelmişti. DHKPC sorumlularından yakalanan infaz listesinde onun da ismi vardı. Bu istihbari haber Peker'e ulaşmıştı. Peker de infaz tehdidi sebebiyle başvurmuş, bir iş adamı olduğunu ifade etmiş ve koruma talep etmişti. Kendisine gerçekten de istihbari raporlarda suikast tehdidi bulunması sebebiyle koruma verildi. Yurt dışına çıktıktan 9 ay sonra Eylül 2020'de koruma kararı kaldırıldı. 2015 yılında avukat Özge Yılmaz'la düğün yapmıştı. Hani şimdilerde herkes vurun abalıya diyor ya Sedat Peker için. İşte o düğün zamanı sanatçılar, siyasiler, bürokratlar, iş adamları, daha kimler kimler. Düğünde olabilmek için sıraya girmişti adeta. Sedat Peker'le resim çekinmek için yarışıyorlardı. Daha sonra ise bir dönem AK Parti'nin sosyal medya işlerini yönettiği söylenen Taha Ün isimli kişi dünya evine giriyordu ve nikah şahidi Sayın Erdoğan ile eşi Emine Hanım'dı. Aynı düğünde Sedat Peker de vardı davetliler arasında. Ve bir şekilde takı töreninden hemen sonra Sedat Peker ile Erdoğan karşılaşınca tokalaşarak birkaç dakika selamlaşıp muhabbet ettiler. Hani ortalıkta dolaşan Erdoğan ve Peker dostluğu başlığı atılan fotoğraf var ya, işte o düğünde çekildi. Sedat Peker'in en çok eleştirilen taraflarından biri de oluk oluk kanlarını akıtacağız sözleriydi.
Hatalarını fark ettikleri zaman her şey çok geçmiş olacak. Adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk kanları akacak.
9 Ekim 2015'te Rize'de 3500 kişinin katıldığı devasa bir miting düzenledi. Ulan adam siyasetçilerden daha kalabalık miting düzenlemiş ya. Konu terör ve terör örgütleriydi. Kürsüye çıkmış vatan hainlerinden bahsediyordu. Eğer vatan hainlerini derdest etmede askerimiz, polisimiz yorgun düşerse Devreye biz gireriz. Yani vatandaş girer ve biz de o vatan hainlerinin kanlarını oluk oluk akıtırız diyordu. Ancak bazı çevreler bu sözleri kendi üzerine aldı ve tehdit olarak kabul etti. İnsanın kendini bilmesi gibi yok tabi. AK Parti'yi bu mitinglerin tümünde destekledi Sedat Peker. Hatta AK Parti milletvekillerinden daha çok AK Parti için çalışıyordu adam. Mitinglerde açık açık AK Parti'ye oy istiyordu.
Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorsanız buyurun sevmeyin. Sevmek isteyenler sevmeye devam etsin. Peki diyorlar reis, senin düşüncen ne? Yüce Allah biliyor dedim. Ben kendisini seviyorum.
Daha sonra hani dedik ya Turancı bir adam diye. Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği bir gecede Bakan Yalçın Topçu'nun da katıldığı bir törende kendisine Türk Hakanı unvanı ve ödülü verildi. Daha sonra 2016 yılında Türkiye yoğun şekilde terörle mücadele etmeye başlamıştı. Başbakan o dönem Ahmet Davutoğlu'ydu. Güneydoğu'da terör örgütü PKK ile en küçük bağı olan herkesin adeta devlet tepesine çöküyordu. Nefes aldırmıyordu. Türkiye terör örgütünü kökten temizlemeye kararlıydı ve Güneydoğu'nun büyük bir bölümünde sokağa çıkma yasağı uygulanıyordu. Tam bu dönemde sözde barış elçisi olduğunu iddia eden 1128 akademisyen bir bildiri yayınladı. Bu bildiride Türk devletini eleştiriyor ve Türk devletinin suç işlediğini beyan ediyorlardı. Başbakan Ahmet Davutoğlu sert bir tepkiyle karşılık verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise akademisyenler hakkında suç duyurusunda bulundu.
Kendilerine güya akademisyen ve araştırmacı unvanı yakıştırmış bir güruh çıkıyor. Terör örgütünün eylemlerine karşı vatandaşlarını ve topraklarını savunan devletimize dil uzatıyor. Bugün de üstelik çoğu maaşını devletten alan, cebinde bu devletin kimliğini, pasaportunu taşıyan, ülke ortalamasının oldukça üzerinde bir refah seviyesine sahip sözde aydınların ihanetiyle karşı karşıyayız.
Aynı dönemde Sedat Peker ise daha önce Rize mitinginde yaptığı açıklamanın bir benzerini yaptı. Yani oluk oluk kanlarını akıtacağız ve kanlarıyla duş alacağız dedi. Haliyle soruşturma açıldı. Ama mahkeme suç unsuru olmadığı gerekçesiyle 2018 yılında Sedat Peker'e beraat kararı verdi. İşte asıl mesele bu tarihten sonra başladı. İddiaya göre Sedat Peker bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'la zıt düşmüştü. Bu konuda birkaç iddia var. Örneğin birinci iddiaya göre Berat Albayrak'ın özel ekipleri vardı ve yeraltı işi yapıyorlardı. Yani define işi yapıyorlardı. Aynı şekilde Sedat Peker de yapıyordu ve Sedat Peker'in adamlarına ait olan bir tümülüs, yani kral mezarına Berat Albayrak'ın adamları çökmek istedi. Ve arada ciddi sürtüşmeler oldu. Bu tarihten itibaren de araları açıldı. Diğer iddiaya göre ise Berat Albayrak'ın Cumhurbaşkanı'nın oğlu Burak Erdoğan ile arası açılmış ve aralarında tartışma çıkmıştı. Berat Albayrak'ın korumaları Burak Erdoğan'ın üzerine yürümüş. Burak Erdoğan ise dolaylı yollardan, direkt değil tabii ki, dolaylı yollardan Sedat Peker'i aramış ve Sedat Peker adamlarına müdahale ettirmişti. Aslında birkaç iddia daha var. Ancak burada hepsini anlatmak doğru olmaz. Bunlar sadece iddia. Doğru olup olmadığı da kesin değil. İşte bu ve benzeri sebeplerden dolayı Berat Albayrak iddialara göre Sedat Peker hakkında dosya hazırlatıyordu ve tutuklanmasını sağlayacaktı. Sedat Peker de bu duyumu aldıktan sonra yurt dışına çıktı ve yaptığı bir sosyal medya paylaşımında birkaç aydır Balkanlarda olduğunu ama kaçmadığını ve aranmadığını söylüyordu. Ve yurt dışına gidişi başka bir sebebe daha bağlandı. İddialara göre yurt dışına gidişinin Berat Albayrak'la hiçbir ilgisi yoktu. Aslında Alaaddinçakıcı ile ilgisi vardı. Çünkü Sedat Peker yurt dışına çıkmadan kısa bir süre önce Alaaddinçakıcı cezaevinden çıkmıştı. Çakıcı cezaevinden çıktı, Peker'i harcayacak gibi söylemler ayyuka çıkmıştı. Nisan 2021 tarihinde Sedat Peker'in o çektiği videolardaki ifadesiyle Türkiye'ye gelme, Türkiye'ye dönme planları yapıyordu. Gelmeden önce de tutuklanmayacağına emin olmak istiyordu. Ama işler hiç de öyle gitmedi. Çünkü o tarihlerde evine baskın yapıldı. Kendi iddiasına göre eşine ve çocuklarına kötü muamele yapılmıştı. Ancak İçişleri Bakanı Sayın Süleymansoylu bu iddianın yalan olduğunu, ellerinde kamera kayıtları olduğunu, asla kötü muamele yapılmadığını söyledi. Sedat Peker ise o tarihten sonra o malum videoları çekmeye başladı. Hedefinde ise görevde olan İçişleri Bakanımız Süleymansoylu ve eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar vardı.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz üzere bir senedir paylaşım yapmamaktayım.
Çektiği videoların sayısı arttıkça pek çok isim ile ilgili iddiaları Türkiye'nin gündeminden düşmedi. İnsanlar çayını çekirdeğini alıp Hollywood filmi izler gibi Peker videoları izlemeye başladı. Hatta öyle ki videoları 70 milyondan fazla izlenmişti. Bu kadar iddia karşısında omuzlarına ağır yük binen İçişleri Bakanı Süleymansoylu büyük ihtimalle istifa edecektir.
Organize suç şüphelisinin, suçlusunun, yıllarca Türkiye'de herkesin bildiği, tanıdığı ve hayatının nereden geldiği, ne olduğu belli olan birisinin bu iddialarının ve iftiralarının hepsi saçmadır.
Hatta belki de etmiştir ve istifa mektubu Sayın Cumhurbaşkanı'nın masasında bekliyordur. Belki de 2021 yılı Kurban Bayramı'ndan sonra görevden alınır ve Cumhurbaşkanı danışmanı olarak çalışmaya devam eder. Sedat Peker'e gelince, hani birileri diyor ya çatışacak, teslim olmayacak ve ölü alınacak falan diye. Sanmıyorum. Türkiye'ye gelecek ve Türk adaleti karşısında yargılanarak cezaevinde cezasını çekecektir. Bu söylediklerimi tekrar izlemenizi istiyorum. Bu kadar iddia karşısında omuzlarına ağır yük binen İçişleri Bakanı Süleymansoylu Büyük ihtimalle istifa edecektir. Hatta belki de etmiştir ve istifa mektubu Sayın Cumhurbaşkanı'nın masasında bekliyordur. Belki de 2021 yılı Kurban Bayramı'ndan sonra görevden alınır ve Cumhurbaşkanı danışmanı olarak çalışmaya devam eder. Sedat Peker'e gelince, hani birileri diyor ya çatışacak, teslim olmayacak ve ölü alınacak falan diye. Sanmıyorum. Türkiye'ye gelecek ve Türk adaleti karşısında yargılanarak cezaevinde cezasını çekecektir. Derin Devlet konulu belgeselimizin sonuna geldik. Birinci bölümde Sedat Peker'i anlattık. Malum gündem Reis Sedat Peker. İkinci bölümde Mehmet Ağar'ı konuk alacağız. Videoyu paylaşın ki daha çok insanlara ulaşabilelim. Allah'a emanet olun.